Ana babam ne vakit gelecek?
Tez vakitte oğlum. Gelince seni aslan gibi görsün.
Kılıcımı da takacak mıyım ana?
Takacaksın elbet. Er dediğin kılıçsız olur mu?
Keçi nereye çıkarsa oğlağı da oraya çıkarmış. Gündüzüm de inşallah babası gibi cenge gidecek evelallah.
İnşallah ana. Kılıcını da takalım. Ee.
Nene, nene.
Aslan parçası nenen kurban olsun sana. Bakayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Allahu Ekber.
Ana, toyu toplayıp beylere olanları anlatmak gerekir. Akşama da şükür ve zafer toyu vermek iyi olacak.
Ağız tadıyla inşallah.
Destur var mıdır Hayme Ana?
Gel kızım, gel. Hoş geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz.
Allah'a şükürler olsun. Evladınızı bağışladı.
Çok şükür kızım, çok şükür. Bir gece bir ömür gibi geldi bana. Ama sonu hayırlı oldu.
Her şerde bir hayır vardır derler Hayme Ana. Düşman da ortaya çıktığına göre iki obada huzur bulur inşallah.
Kimin düşman olduğunu Ertuğrul Bey kellesini aldığında anlarız. Malum. Kuzu postuna bürünmüş çakallar dolaşmakta ortalıkta.
Hüznümüz de neşemiz de bir artık Halime Hatun. Elimizden ne gelirse yapmaya hazırım.
Her vakit her şeye hazır olduğunu bilirim Aslihan Hatun. Eksik olmayasın. Gayrı beyimin gelişini bekleriz. Akşama da şükür ve zafer toyumuz vardır. Misafirimiz olarak davetlisiniz elbet.